Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçede ot topluyoruz. Yazlığa komşum gelmiş, ot topluyor. Abla, bu otun ismi ne?
Bu otun ismi hoşveren.
He. Nasıl pişecek bu?
Bunu topluyoruz böyle, yıkıyoruz, ıspanak gibi pişiriyoruz. Yıkarsın güzel, soğanını, yağını koyarsın. Kavurduktan sonra ıspanak gibi pişirirsin.
Salça da koyacağız.
Salça da koyuyorsun. İster bulgur at, ister pirinç at. Et suyu da koy. Çok güzel bir yemek olur. Hem de çok vitaminli.
Sarımsak falan bir şey konuluyor mu?
İstersen koyabilirsin.
Hı.
Yoğurduna koy, yanına koy.
Hı.
İsteyen nasıl isterse öyle yesin. Ama çok vitaminli.
Arkadaşlar ben de bilmiyordum bu otu.
İsmi hoşveren.
Hoşverenmiş. Bizde fasulye otu derler buna. Burada Sivas'ta hoşverenmiş. Ablam Sivas'ta.
Evet, evet.
Şu ot neydi abla?
Et. O da İstanbul pancarı. Onu da buna katabilip toplayabilirsin, pişirebilirsin. Aynı şekilde. Burada da yemlik var. Burada da bak yemlik topladık. Onları da topluyoruz bahçede, pişiriyoruz. Bunun içine de katabilirsin, ayrı da pişirebilirsin. Bunun salatası da oluyor.
Hı.
Güzelce doğrayıp salata yapıp zeytinyağı, limon sıkıp yiyebilirsin.
Ekmekle tuzla da yenir değil mi?
Evet, tabii tabii çok faydalı. Çok faydalı.
Söyle.
Yiyenlere afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık, tanıttığın için <laughs> memnun olduk. Kanalıma konuk olduğun için. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videomdan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.